Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen arkadaşlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Benim ismim Mukaddes. Evliyim. dört yıllık ve bir tane oğlum var. Bu hatırlatma olsun yeni gelenler için diye böyle açıklama gereği duydum. <laughs> Şimdi arkadaşlar dün biliyorsunuz ki işlerim yarım kalmıştı. Ama bugün de böyle hiç iş yapasım gelmedi. Dün o kadar hevesliydim, yapmak istiyordum, yapamadım. Ama bugün de hiç yapasım gelmedi. Birazcık hava baskın. O yüzden. Şimdi birazcık ütüm var açıkçası. Hava böyle akşama doğru biraz serinler gibi oldu. Şu an saat dört oldu. Dedim birazcık ütü yapayım, en azından aradan çıksın. Şimdi ütümü yapacağım, bir evimi süpüreceğim. Daha sonra ben İbrahim akşam yemeği vardı zaten. Bir de çorba yaptım. İbrahim çorba istedi. Şimdi İbrahim'e çorba koyacağım. O çorbasını yesin. Acıkmış çünkü. Bugün çok erken kalktı. Saat sekizde kalktı ve biz sabah kahvaltımızı sekizde yaptık. sekiz buçuk dokuz gibi falan yaptık. O yüzden acıktı. Şimdi ona bir çorba koyacağım. Daha sonra bakalım işlerimizi halledelim. Arkadaşlar şöyle mercimek çorbası yaptım. Blender'dan da geçirdim. İbrahim bunu çok seviyor. Biz de seviyoruz. Yemeğim de olduğu için böyle yemeğin yanına çorba yaptım. Bir de cacık yapacağım akşam için. Eşim geldiği zaman hazır olur zaten. Şöyle ocağımı da sabah, daha doğrusu dün akşam temizlemiştim böyle. Bütün parçalarını yıkamıştım çünkü yemek dökülmüştü. Bakın. Ben her, her seferinde böyle yemek döküyorum arkadaşlar. Çok mu sakarım ne? <laughs> Ya sakarlıktan ya da böyle ben çok yüksek ateşte pişiriyorum. Kısık ateşte hiç yapmıyorum. Ondan sanırım birazcık da. Şimdi biraz İbrahim'e doldurayım çorbasını. O yesin. Karnını doyursun ki benim de içim rahat etsin. Ben de ütüme geçebilirim artık.
Arkadaşlar benim ütüm bitti ama ben de bittim. Mahvoldum. <laughs> Şöyle şurası bakın hep doldu. Ve hala şurada ütülenecek bir sürü ütü var. Ama benden bu kadar artık. Bugün bu kadar gerçekten çok sıcak. Sıcakta hiç ütü yapılmıyor. Zaten sevmiyordum. Hiç sevmiyorum bu sıcakta yapmayı. Bunları ütüledim. Şurada pantolonum var benim. Eşimin pantolonu. Birkaç tane dolaba astım arkadaşlar. O yüzden onlar yok. Şimdi ben bunları yerleştireyim bir. Karnımı doyurmak istiyorum. Eşim de mesaideymiş. Gelmeyecekmiş yani. Yemeğimi yiyebilirim. Onu beklememe gerek yok. İbrahim zaten yemişti. Daha sonra bir babaannesinin yanına gideriz İbrahim'le. Hastaydı birazcık, gripti. Bakalım iyileşmiş mi, iyileşmemiş mi? Balım da burada oturuyor.
İyileştim.
Sen değil, sen değil babaanne. <laughs> O da çizgi film izliyor. Ben şimdi bir karnımı doyurayım. Daha sonra görüşürüz. Allah'ım İbrahim neler yapmış burada. <laughs> Çorbasını içmiş ama birazcık dibinde bırakmış. Her yerde batırmış bal oğlum. <laughs> Dışarı çıkınca sevinen bir İbrahim.
Anam konteynerlere bastırmayın bitti mi? Pis satarım burada.
Evine gideyim mi?
<laughs> Hayır anneciğim.
Niye?
Niye?
Hayır oğlum.
Güzel ya.
Biz nereye geldik? Nereye?
Kes kes. Pis.
Nereye geldik biz?
Lan ne ona çekmez.
Ha?
Annenin evi.
Hayır, babaannenin evine geldik.
Ben kontrolüm var pis.
Oğlum araba gelir, gel buraya. Hadi yanıma gel.
Var ya telefonu.
Gel yanıma gel.
Hayır ya. Ha telefon kapanıyor zaten konuşamam.
Hele hele. Hayır.
Ne bu işler mi?
Annem araba çıkar.
Alamazsan alamam.
<laughs> Yarış yapacakmış.
Belli de o benim gözlerim. Gelip eniştem geldi.
<laughs> Oradan oraya koşturuyor ya.
Gelemeyince nasıl şey yapayım işte.
Yapma öyle.
Şey yok.
Bugün de bitirdik arkadaşlar. Biz eve geldik. Şöyle göstereyim. Hatta çayımızı falan içtik. Buralar toparlanacak. Beni bekliyor. Saatte geç oldu. Dedim videomun kapanışını yapayım. Ondan sonra buraları hemen toparlaştırayım. Yatalım daha sonra. Yani beni desteklediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Like atmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.